Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Celaline ve yüce saltanatına layık hamdler, O'na mahsustur. Salat ve selam Nebilerin ve Resullerin Efendisi, sevgili Peygamberimiz, sadık ve emin olan Muhammed Mustafa'ya sallallahu teala aleyhi ve sellem, pak ve temiz aline, nurlu ve mübarek ashabına ve kıyamet gününe kadar onlara ihsan ile tabi olanların üzerine olsun. Ey Rabbim! Seni tenzih ederiz. Bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Ancak senin bize öğrettiğin kadarını biliriz. Şüphesiz ki sen her şeyi hakkıyla bilen, hikmet sahibi olansın. Selam. Aziz ve muhterem dostlara selam ve muhabbetlerimi arz ederim. Öncelikle üçüncü dersin özetine geçiyorum. Bu ders, İmam-ı Rabbani Müceddidi Elfisani Kudisesi Ruh Hazretlerinin zuhurundan önce Hindistan'ın siyasi ve dini durumunu konu almaktadır. 1554 yılında Hümayun Şah'ın vefatından sonra oğlu Celalettin Muhammed Ekber, Babürler Hanedanı'nın Hindistan'daki üçüncü hükümdarı olarak tahta çıktı. Ekber okuma yazma bilmeyen bir hükümdardı. Saray tarihçisi Ebu'l-Fazl, Ekbername adlı eserinde Celaleddin Ekber'i tamamen cahil olarak tanır. Ekber'in saltanatından önce Hindistan'ın dini havası İslamiydi. Aynı zamanda diğer din mensupları da sivil ve dini haklarını kullanabiliyorlardı. Ebu'l-Fazl ve babası Molla Mübarek Naguri, Ekber'in dini sapmasına öncülük eden başlıca şahsiyetlerdi. Onlar Ekber'in İslam'dan uzaklaşmasına zemin hazırladılar. Ekber'in sarayında kendilerini aydın diye tanıtan topluluklar, Noktaviler, Nusayriler, Rafizi Şiiler, Mehdiyan, Behtikler, Brahmanlar ve Sihler, Ebul Fazl'ın doğrudan desteğiyle güç kazandılar. Bu bozuk fırkaların yanı sıra bazı alim ve sufilerde Ekber'in yakınları arasına katılmıştı. Bu sapkın sufilerden biri Ekber'e secde etmeyi caiz gören ve Tacül Arif'in lakabıyla bilinen Tacüddin Eçhudni idi. 1579 yılında Molla Mübarek Ekber'in lehine Mahzarname adı verilen bir fetva yayımladı. Sarayın yedi kötü alimi tarafından imzalanan bu belgeyle Ekber'in hüküm ve fetvaları dini ölçü haline getirildi. Helal ile haram arasındaki fark ortadan kaldırıldı. Hac ibadeti yasaklandı. İslam taklide dayalı ve geçersiz bir din olarak gösterildi. Ekber Hindu merasimlerine katılır, alnına onların nişanesini çekerdi. Ekber kendi icat ettiği dine dini ilahi adını verdi ve bu dine girmek isteyenler için bir ikranname düzenledi. Bu ikrara göre kabul edenler İslam'ın sözde taklidi ve mecazi dinini terk ettiklerini beyan etmek zorundaydı. Bu dinin merkezinde güneş, ateş ve nura tapınma vardı. Pazar günü güneşe tapınmanın günü ilan edildi ve Ekber o gün insanlardan dini ilahiye bağlılık biatı aldı. Hatta ezan bile bu yeni inanca göre değiştirilmişti. Bu dine mensup olanlar birbirleriyle karşılaştıklarında selam yerine Allahu Ekber, cevap olaraksa Cel Celaluh ifadesini kullanıyorlardı. Ancak onların bu zikirlerle kastettikleri Yüce Allah'ın yüceliği değil, Akbar'ın tam ismine Celaleddin Ekber'e gizli bir göndermeydi. Ekber sığır kesimini yasakladı ve kendisine secde etmeyi dini ilahinin sembollerinden biri haline getirdi. Onun yüzünü Kabe-i Murat ve Kıble İhacat diye anıyorlardı. Böylece dini bir süs ve renk ile bezenmiş sapkın bir töre ortaya çıktı ve Hindistan'daki Müslümanların inançlarına yıkıcı bir darbe indirdi. İşte bu üçüncü dersin özetiydi. Bugünkü dersimizde ise İmam-ı Rabbani Elf-i Elfisani Kuddisesirruh Hazretlerinin fikri devrimi, ilmi cihadı, ve Ekber Şah'ın dini düzenine karşı gösterdiği tedbirli tutum üzerinde duracağız. Bilmemiz gereken çok önemli bir nokta şudur. İmam-ı Rabbani'nin mübarek doğumu Ekber'in tahta çıkışından 9 yıl sonra gerçekleşmiştir. Hazret 18 yaşına ulaştığında Celaleddin Ekber 27 yıldır tahta bulunuyor ve bu süre zarfında İslam'ı Hindistan'dan elinden geldiğince zayıflatıyordu. Celalettin Ekber dönemindeki ulemadan ona karşı sesini yükseltenlerin tamamı saray çevresi tarafından yok edildi. Bir kısmı da Hindistan'dan hicret etmek zorunda kaldı. İmam-ı Müceddid ise o günlerde akli ve manevi olgunluğa erişmişti. O doğrudan hükümdarla yüzleşmek yerine tedbirli ve basiretli bir yol seçti. Derin bir idrak ve ileri görüşlülükle fikri ve manevi bir inkılap başlatmaya karar verdi. Çünkü biliyordu ki Ekber, güçlü bir imparator olarak bid'at yolu, din-i ilahiyi resmen İslam'ın yerine koymuş, sarayın sapkın alimleri de bu bid'atleri desteklemişti. Böylesine karanlık bir ortamda İmam-ı Müceddid'in ilk adımı kalemle cihat etmek oldu. O ispatün nübüve, Risale-i Tehliliye ve Risale-i Reddi Refafız gibi değerli ilmi risaleler kaleme alıp çoğalttı. Bu risalelerde Ekber veya Bid'atçı danışmanı Ebu'l-Fazl'ın adını açıkça anmaksızın Onların sapkın inançlarını kesin deliller ve güçlü istidlallerle çürüttü ve o dönemde inkar edilen nübüvvet hakikatini ispatladı. Bu ilmi eserleri toplum içinde ve saraya yakın bazı kimseler arasında yaydı. Hicri 1014, miladi 1605 yılında Ekber'in vefatının ardından oğlu Cihangir tahta çıktı. Saltanatının ilk dönemlerinde Cihangir'in tutumu babasından farklıydı. İmam-ı Rabbani i bu durumu ganimet bilerek padişahı ve devlet erkanını irşat için uygun bir fırsat olarak değerlendirdi. Hazret, peş peşe gönderdiği mektuplar ve yazılarla Ekber zamanında Müslümanlara reva görülen zulüm ve bid'atleri Cihangir'e ve saray erkanına hatırlattı. İmam-ı Rabbani bu girişimlerin yanında dini ve sosyal ıslahat için kapsamlı bir plan hazırladı ve bu planın gerçekleşmesi için Nuvab Murtaza Han ki Şeyh Ferit Buhari olarak da bilinir, onun desteğini kazandı. Nuvab Murtaza Han, devletin temel direklerinden ve Cihangir'e en yakın şahsiyetlerinden biriydi. Zira Cihangir, onun desteğiyle tahta çıkmıştı. İmam-ı Rabbani'nin mektubatının birinci cildinde Şeyh Ferit Buhari'ye hitaben 21 mektup yer almaktadır. Bu mektuplarda öğütler, nasihatler ve hikmetli davetler fasih bir üslup, basiretli bir yaklaşım ve güçlü delillerle sunulmuştur. Genel olarak Hazret bu mektuplarda birkaç ana noktayı vurgu yapmıştır. 1. Saray erkanını ve padişaha yakın kimseleri İslam'ın hakikatleri konusunda bilgilendirmek, ve onları padişahı dini konularda yönlendirmeye teşvik etmek. 2. Şeriat hükümlerinin yayılması için saltanat desteğini sağlamak ve bu işin hükümdar desteği olmadan zor olacağını belirtmek. 3. Dindar kesimi padişaha yakın olmaya teşvik ederek kötü niyetli alimlerin ve gayri İslami kültür ve inançlardan etkilenmiş unsurların nüfuzunu azaltmak ve saray ortamını İslami kılmak. İmam-ı Rabbani Müceddidi Sani, Kudsi Sirruh İslam'ı İhya ve Ekber devrinde yaygınlaşan sapkınlıklarla mücadele amacıyla derin hikmet ve tedbirlerle kalemle cihadını sürdürmüş, kıymetli mektuplarıyla devletin ileri gelenlerini ve nüfus sahibi şahsiyetleri İslam'ın hakikatine davet etmiştir. Burada örnek olarak İmam-ı Rabbani'nin İslam'ı yeniden canlandırma yolunda teşvik ve davet amacıyla devlet erkanına gönderdiği bu mektupların bazı başlık ve konularını zikredeceğiz. Birinci Cilt 44. Mektup Şeyh Ferit Buhariye Bu mektupta İmam-ı Rabbani Kuddisesi Ruh, eşsiz bir fesahat ile alemlerin hayırlısı, Resul-i Ekrem'in sallallahu teala aleyhi ve sellem methini yapar ayrıca şeriat-i muhakkakayı tasdik edenlerin ümmetin en hayırlıları, onu inkar edenlerin ise Adem oğullarının şerlileri olduğunu beyan eder. Devamındaysa ise nebevi sünnete ittibaya teşvik eder. 2. 1. cilt 47. mektup. Şeyh Ferit Buhariye Hazret bu mektupta padişahın konumunu kalbe, toplumuysa bedene benzetir. Kalp salih olursa beden de salih olur. Kalp bozulursa beden de bozulur. Böylece padişahın salahının veya fesadının, milletin ve memleketin salah ve fesadına sebep olduğunu açıklar. Ayrıca dine hizmet etmek isteyen müminleri İslam devletinin yardımcı halkası olarak niteler ve Nuvab Murtaza Hanı bu yolda yardıma davet eder. 3. 1. cilt 65. mektup. Hanı Azam Mirza Aziz Kukaya. Bu mektupta İmam Hazretleri İslam'ın zayıflığı ve Müslümanların zilletini hüzünle hatırlatır ve onu İslam'ı desteklemeye, şeriat hükümlerini tatbik etmeye teşvik eder. Hanı Azam Ekber'in süt kardeşi ve devrin nüfuzlu devlet adamlarındandı. 4. 1. cilt 66. mektup. Hanı Azam Mirza Aziz Kukaya Hazret bu mektupta Nakşibendiye tarikatının yüce yolunu över ve onu ashab-ı kiramın aleyhümür rıdvan sülukuna bağlı bir yol olarak tanıtır. Ayrıca Resulullah'ın sallallahu teala aleyhi ve sellem sahabesinin yüceliğini ve faziletini beyan eder. 5. 3. Cilt 54. Mektup Han-ı Cihan Ludiye Bu mektupta İmam Hazretleri, onu şeriyete uymaya ve din düşmanlarıyla mücadele etmeye teşvik eder. Hane Cihan Ludi, Cihangir Devleti'nde önemli rükünlerden biriydi. 6. 1. Cilt 81. Mektup Lala Bege Bu mektupta İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruh, beli bir üslupla Müslümanların zayıflığını ve kafirlerin üstünlüğünü hatırlatır. Lala Begi, İslamı güçlendirmeye ve şeriatın yayılmasına davet eder. Bunlara ilaveten Mirza Abdurrahim Hanı Hanan ve oğlu Mirza Darabbek, Hacı Cihan ve Nuvab Kılıç Han gibi şahıslara da mektuplar göndererek onları İslamı ihya etmeye, ilahi hudutları uygulamaya ve Ekber devrinin izlerini ortadan kaldırmaya çağırmıştır. İslam Devleti'nin Yardımcılar Meclisi ve Cihangir Sarayı'ndaki olumsuz siyasi değişimler. Hiç şüphe yoktur ki İmam-ı Rabbani Elf-i Sani Kuddise Sirruh, sarayın yüksek rütbeli devlet adamlarıyla yazışmalarının yanı sıra, Serhend şehrindeki ikametgahında takva ehli seçkinler, ve Rabbani alimlerle gizli ve düzenli meclisler tertip ederdi. Bu toplantılar yalnızca manevi seyr-i sülük halkaları değil, aynı zamanda fikri inkılap ve ilmi cihat için birer düşünce odası vazifesi de gördü. Bir nevi strateji merkeziydi. Cihangir'in saltanatının ilk döneminde İmam-ı Rabbani'nin hikmetli tedbirleri sayesinde sarayda olumlu gelişmeler görülmeye başladı. Cihangir, Müslümanları çeşitli vergilerden muaf tuttu. Valilerine, hakimiyet bölgelerinde camiler inşa etmelerini emretti. İçki satışını yasakladı ve cuma gecelerini ulema ve din büyükleriyle sohbetle geçirme kararı aldı. Ne var ki bu ıslahatçı gidişat uzun sürmedi. Miladi 1613-1616 yılları arasında siyasi şartlar değişti. Miladi 1611'de Cihangir, İranlı bir emir kızı olan Nur Cihan'la evlendi. Nur Cihan nüfuzlu ve siyasi zekaya sahip bir kadındı kısa zamanda devlet işlerinin pek çoğunda söz sahibi oldu. İmam Rabbani'ye gönülden bağlı olan İslam Devleti Yardımcılar Meclisi'nin iki temel direği Nuvab Kılıçhan ve ardından Nuvab Murtaza Han vefat etti. Böylece saraydaki ıslahatçı güçte boşluk oluştu ve Nur Cihan bu fırsatı değerlendirerek devletin yüksek makamlarını kendi akrabalarına ve yakınlarına dağıttı. Sonuç olarak İmam-ı Müceddid'in Hindistan'daki dini ihya hareketine icrai destek veren İslam Devleti Yardımcılar Meclisi ciddi biçimde zayıfladı aynı zamanda Şiilik devlet yapısına nüfuz etti ve İran'dan Şii alimler Cihangir Şah'ın sarayına davet edildi. Bu dönemde Hindistan'ın çoğu devlet erkanı ve sarayı mensupları hatta sadrazam ve baş müftü dahil ehli sünnet ve cemaatin düşmanları arasında yer alıyordu. Onlar İmam-ı Rabbani'nin eserlerinde özellikle Reddi Ravafız Risalesi'nde sahabe-i kiramın düşmanlarını cahil, sefih ve düşük tabiatlı olarak şiddetle kınadığını iyi biliyorlardı. Öte yandan İmam-ı Rabbani bu Risale'nin bir nüshasını Buhara emiri Abdullah Han'a göndererek ona şu tavsiyede bulundu. Bu Risale'yi İran Şahı Abbas'a ulaştırınız. Eğer kabul ederse elhamdülillah, eğer reddederse onunla savaşmak caizdir. Abdullah Han bu tavsiyeyi uyguladı ve Şah Abbas reddedince Buhara ile Safeviler arasında savaş çıktı. Bu savaş neticesinde Abdullah Han, Herat şehrini ve Horasan'ın bazı bölgelerini Safevi hakimiyetinden kurtarmayı başardı. Bu olaydan sonra Cihangir Şah'ın sarayındaki Şii ulema ve diğer batıl fırkalar İmam-ı Müceddidi Elfi Saniye karşı Kuddisesi Ruh İntikam amacıyla gizli bir ittifak kurarak mücadeleye giriştiler. Onlar planlı iftiralar ve ince tertipli komplolarla padişahın zihnini karıştırmaya ve onun nezdindeki desteği yok etmeye çalıştılar. Ayrıca onların müritleri pek çok alim, fazıl ve kamil kişinin kendi şeyhlerine bırakıp İmam-ı Rabbani'nin etrafında toplanmaya başladığını görünce kıskançlıkları arttı. İmamın mücadelesini ve hatta hayatını tehlikeye atmak için türlü hilelere başvurdular. Eziyet ve iftiraların her çeşidini ona yönelttiler. Bu hasetçiler halkın gafletinden yararlanarak şöyle iftiralar yaydılar. Buzat, Cüneydi Bağdadi ve Bayezidi Bistami gibi tarikat büyüklerini küçümsüyor veya vahdedi vücut görüşünü inkar ediyor. Bu yolla, anlayış ve basireti zayıf kimseleri imamdan uzak tutmayı amaçladılar. Hatta imamın sevenlerine dahi şöyle derlerdi. O büyük meşayihi inkar ediyor ve aracısız olarak Allah'ı tanıdım diyor. İmam-ı Rabbani'ye atılan en ağır iftiralardan biri de şuydu. Kötü niyetli kimseler onun bazı sözlerini çarpıtıp padişahın kulağına fısıldayarak İmam kendini Hazreti Ebubekir Bekir Sıddık'tan radiyallahu an üstün görüyor dediler. Halbuki bizzat o düşmanlar sıddık Ekber'in yüce makamına saygısızlık ediyor ve ona dil uzatıyorlardı bu iddialarını mektubatın girif bir mektubunu maksatlı şekilde tahrif ederek delil göstermeye kalktılar. Diğer yandan padişahı, imamın Hindistan'daki manevi nüfuzundan korkutmaya çalıştılar. Bu sürekli tahrikler ve fitneler sonunda padişahı öfkeye sevk etti. Öyle ki İmam-ı Rabbani'yi, evlatlarını, ve talebelerini topluca huzuruna çağırıp ya hapse atmayı ya da öldürmeyi tasarladı. Bu maksatla Cihangir oğlu Şah Cihanı gerektiğinde padişaha secde etmeye fetva vermiş kötü huylu bir müftü ile birlikte Hazreti İmam-ı Rabbani'nin yanına gönderdi. Şah Cihan Hazreti İmam'ın manevi makamını ve yüce derecesini bildiğinden saygılı ve yumuşak bir üslupla şöyle dedi. Eğer babamın huzurunda secde edersen seni kurtarırım. Fakat Hazreti İmam-ı Rabbani cesaretle ve açıkça şöyle buyurdu. Bu fetva zaruri hali için ve sadece bir kişi tarafından verilmiştir. Lakin azimet ehlinin ve dinini korumak isteyenlerin yolu secdeyi terk etmektir. Ecel gelince de hiçbir şey ölümü engelleyemez. Böylece imam padişahın oğlunun teklifini reddetti ve evlatlarını veya talebelerini yanına almadan tek başına yiğitçe saraya doğru yola çıktı. Saray mensupları Hazreti İmam'ın padişaha ne secde ne de eğilme göstereceğini bildiklerinden bir hile planladılar. Padişahın tahtı önünde kısa ve yay biçiminde kapı yaptılar ki İmam içeri girerken mecburen eğilsin ve sanki padişahın önünde rükû eder gibi görünsün. Fakat Hazreti İmam kapıya geldiğinde taht yönünde eğilmek yerine arkasını kapıya dönerek geri adımlarla geçti. Ardından doğrulup padişaha yöneldi ve selam verdi. Onun heybeti, manevi havası ve cesareti padişahı derinden etkiledi. Konuşmaya başladığında ise belagat ve fesahat dolu sözleri Cihangir'i hayran bıraktı saraydaki bozguncu ve vezirlerin bütün iftiralarına rağmen Cihangir Hazreti İmam'ın sözlerini dikkatle dinledi ve İmam da kendisine yöneltilen her suçlamaya açık, mantıklı ve huzur verici delillerle cevap verdi. Her ne kadar Cihangir derin tasavvufi hakikatleri kavrayacak yeteneğe sahip olmasa da İmam'ın konuşmasından memnun kaldı ve pişmanlık ifade eden yumuşak bir ses tonuyla İmam'ın evine dönmesine izin verdi. İmam'ın menkıbelerini yazan tarihçiler aynı mecliste yüksek rütbeli ateşperest bir Hindu emirinde Hazreti İmam'ın maneviyatı, mantığı ve tatlı hitabetinden öylesine etkilendiğini Kısa bir süre sonra imamın huzuruna tekrar gelerek İslam nuruyla şereflendiğini kaydederler. Fakat sarayın kötü niyetli ve fitneci çevreleri amaçlarına ulaşamadıkları ve beklentilerinin aksine padişahın Hazreti İmam-ı Rabbani'den öfke ve intikam yerine özür dilemesi üzerine rahat durmadılar. Onlar itiraz ederek şöyle dediler. Hazreti Müceddid huzura kabul edildiğinde halen geçerli olan hürmet secdesini neden reddetti? Ve hatta padişahın tahtı önünde yapılmış özel kapıya sırtını neden çevirdi? Padişahın eşi Nur Cihan'ın kardeşi olan Nüvab Asıf Han, Padişahı Hazreti Müceddidi gözetim ve nezaret altına almaya teşvik etti. Cihangir'in kulağına şu sözleri fısıldıyordu. Bu din alimi yalnız Hindistan'da değil, bütün mavera ün nehirde de geniş mürit ordularına sahiptir. Sözü ülkeden nüfuzludur, tabileri hesapsızdır gün gelir onların desteğiyle saltanata karşı ayaklanabilir. Bir müddet sonra aynı Nüvap Asıf Han, padişaha Hz. İmam-ı Rabbani Müceddidi Elfi Sani'yi hapse atmasını tavsiye etti. Nihayet hükümdar ferman çıkardı ve Hz. İmam'ı ülkenin en sağlam ve dehşet verici zindanına Gvaliyar Kalesi'ne sürgün ederek orada hapsettirdi. Miladi 1618-19 yıllarında bu zindanda bir yılı aşkın mübarek ömrünü geçirdi. Bugünkü sohbetimizi burada bitiriyorum. Bir sonraki konuşmamızda bu tarihi ve önemli kıssanın devamını siz aziz kardeşlerimle paylaşacağım. Yüce Allah'tan kendim, sizler ve bütün müminler için mağfiret dilerim. Kendi nefsimi unutarak insanlara öğüt vermekten Allah'a sığınırım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.